Evet, teşekkür ediyorum. Trabzonspor'da tabii artık en yetkili isim Başkan Ertuğrul Doğan Uğurcan Çakır'la ilgili noktayı koydu. Daha önce de Kadırga T V'de bağlandığı programda, Spor Saati programına bağlanmıştı. Burada da ifade etmişti. Bizim ekranlarımızda da ifade etmişti. Uğurcan'a gelmiş henüz resmi bir teklif olmadığını ifade etmişti. Kendisine daha önceden verilmiş bir sözü olduğunu, Avrupa'ya giderse yardımcı olacakları noktasında ifadeler kullanmıştı. Yine başkan bugün bir spor kanalına bağlandı ve aynı ifadeleri kullandı. Ama son günlerde özellikle Uğurcan'ın Fenerbahçe'ye gideceği noktasında ciddi haberler vardı, ciddi bilgiler vardı. Ancak başkan son noktayı koydu. Hatta on beş milyon euro değil yirmi milyon eurolar, euro da verseler Uğurcan'ı Türkiye'de değil Fenerbahçe herhangi bir takıma satmayacaklarını ifade etti. Uğurcan da bana göre biraz bu paylaşımda geç kaldı. Şampiyonluk yaşadığı dönemdeki kupayla bir fotoğrafını paylaştı. Belki bu fotoğrafı iki üç gün önceden, üç dört gün önceden paylaşmış olsaydı bu tartışmalara da son noktayı koymuş olurdu. Bu benim naçizane görüşüm. Ama artık Trabzonspor'da Uğurcan transfer, yurt içi transferi kapandı. Tabii ki yurt dışından daha henüz bir resmi teklif yok. Yurt içinden de bir teklif yok. Bunu da ifade edelim. E, Kaptan Uğurcan önümüzdeki e, sezonda Trabzonspor forması giyecek. Zaten Trabzonspor'un sözleşmeli, sözleşmeli bir oyuncusu idi. Bunu da ifade edelim. Diğer tarafta Trabzonspor biliyorsun bir Temmuz'da e, Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde yeni sezon hazırlıklarına start verecek. Belki kaptan ilk güne katılmayabilir. E, Marek Hamšík'in bir e, jübile maçı var. Özel bir maçı var. Oraya gidecek büyük ihtimalle kaptan Uğurcan e, Çakır. Tabii artık yine gündem e, transfer, hem iç transfer hem dış transfer. Başkan Ertuğrul Doğan bir iki oyuncuyu kısa sürede açıklayacaklarını ifade etmişti ki kendisi yurt dışında Fatih Tekke'nin vermiş olduğu transfer listesi doğrultusunda yoğun bir çalışma yapıyor. Bizzat Başkan Ertuğrul Doğan İsta, e, özür dilerim yurt dışında bu transferlerle ilgileniyor. Tabii e, Pene ve Onuachu'yu Trabzonspor kadrosuna kattı biliyorsunuz. Onuachu Trabzonspor taraftarının çok istediği bir oyuncuydu. Daha önce teknik direktör Fatih Tekke de bu oyuncuyu istediğini ifade etmişti hatırlarsan lig bitmeden önce. E, artık Onuachu Trabzonspor'un oyuncusu oldu tekrar. Diğer tarafta tabii ki stoper bölgesine, yine sol kenara, yine orta sahada lider özellikli bir oyuncu arayışı içerisinde Trabzonspor. Tabii ki bonservis bedelleri çok yüksek Elit oyuncuların söyleyelim. Fatih Hoca'nın, Fatih Tekke'nin de ifade ettiği gibi önümüzdeki sezon hızlı, agresif bir oyun oynamak istiyor Fatih Hoca ve kendi oyun stiline uygun oyuncular da almaya çalışıyor. Elit oyuncu dediğiniz zaman da bonservis bedelleri yüksek. E, tabii ki e, Trabzonspor bir taraftan transfer, bir taraftan da işin e, ekonomik boyutunu da düşünmek zorunda. Başkan bunu açık yüreklilikle ifade ediyor. Çok sıkıntımız var, çok derdimiz var, çok borçlarımız var. Bir taraftan bunlarla uğraşıyoruz. Diğer taraftan e, transferlerle yoğun bir çalışma içerisindeyiz e, ifadelerini kullandı. Hep birlikte göreceğiz ama Uğurcan konusu çok önemliydi. Artık Uğurcan konusu noktayı koydu başkan. Bunu artık kaşımamak gerekiyor. E, en yetkili isim son noktayı koydu. Tabii ki İstanbul yerel medyası bu noktada yine haberler yapmaya e, devam edecektir ama e, dediğim gibi parantez içerisinde yine söyleyeyim. Uğurcan o paylaşımı, yaptığı paylaşımı üç dört gün, beş gün önce veya bir hafta önce yapmış olsaydı bütün bu dedikoduların diyelim önüne geçmiş olacaktı. Hatta başkan çok sert de bir ifade kullandı. Artık yeter, bunlara karşı orantısız bir güç kullanacağız, <laughs> kullanmaya gidiyor iş. O yönde de bir ifade kullandı. Artık Uğurcan defteri yurt içi için kapandı ama yurt dışı için henüz kapandı mı onu bilemiyoruz. Daha önümüzdeki günler bakalım bizlere neler getirecek. Diğer tarafta Akçaabat yani Sebat Gençlik'te Atalay Armutçu başkanlığa seçildi. Buradan kendisini kutlayalım. Cumhuriyet'le yaşıt kulübümüz Trabzonspor'da bu noktada bir kutlama mesajı yayınladı. Trabzon futbolu, Trabzonspor'u için hayırlı olsun diyoruz. Dediğimiz gibi son olarak şunu ifade edeyim. Trabzonspor bir Temmuz'da Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde yeni sezon hazırlıklarına start veriyor. Artık bakalım yeni sezon hem transferler, ardından Erzurum kampı var tabii ki. Bizlere neler getireceğiz? Bizler de an be an gelişmeleri takip ediyoruz.